Tamam, şu anda göz atalım, sonra oyun.
Oyuncu bakarsın.
Hocam tamam, fazla şey yapma ya, tamam.
Niye? Niye?
Hocam hocam doğru.
Sinan, yine sıvamaya.
Haklısın ya ne? Hocam. Ya şimdi hocam.
Peki.
Seni severim ederim, yapma sıvayı mavayı.
Yapmayın.
Ne kadar sıvacı varsa anasını şimdi.
Yavaş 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 yavaş.
Üf! Abi şu sırttaki kaslara bakar mısın? Ben elendim. <laughs> O yedi asker.
I'm never confused. Hey, hey, I'm so used to being you.
Bu nere lan? Oğlum çok iyi. Oha! Skill'lere bak. Ben yapamam. İzledik. Lan bir şey basma yanlışlıkla. Ben sağdaki ekranı bozuyorum yavaştan, onu fark ettim. Sağdaki bilgisayarı pardon.
Sana böbreğini veren babandı.
Aga be.
Pardon. Çok güzelsiniz.
beş lira var mı ya? beş lira.
Harika görünüyorsunuz. Enerjimi yükselttiniz valla.
Bunu da izledik. Git ya. Ulan biz her şeyi izledik mi?
Mükemmel fark ettiniz.
<laughs> Tamam, geri geldim. O bir dakika, ne? Kaç tane böbrek satsak bu öyle bir şey alabiliriz? Türkiye'de alamayız galiba. Böbrekle de alamayız galiba bunu. on milyonu var. üç. üç tane böbrek on milyon ediyor mu ya?
Saçlarını kesmişsin.
Zamlandı mı böbrek?
Her günü biraz daha uzasın diye uğraştığın saçlarını kesmişsin. Kızım sana bu kadar ne yaşattılar be?
Ne izledim lan ben?
Ne oluyor? Ne oluyor bu aşağılık evde ha?
Ne zaman seni düşünsem.
<laughs>
She pooped.
Tamam tamam.
Neden çocuğu attı?
Yanaklarınızı ısırın. Tek kaşınızı kaldırın, hafifçe gülümseyin. Benden yarrağa benzedim ya.
Dad, what's for dinner? Dad, we're hungry. Dad, we're hungry. Dad, what's for dinner?
Biraz eski mi meme? Onun hepsini biliyorum.
นภา เนยโชติกาอภิสดา อุลสยายา มินชนิดาปอติชดา คิด โห วัง มีหนังแดงและจะกินหนังส่วง มีหนัง
Kayıyor, evet.
Kanka sen doktorluğu niye bıraktın ya? Ah ah. Evet Murat Bey, bugün nasılsınız? Benim adım Murat Kayalı, bin dokuz yüz doksan dört yılında doğdum. Anne adı Hafize. Ne? Nasıl hatırlıyorum lan? Zart Lisesi, Zort Üniversitesi'nden mezun oldu.
Cengiz Han bin yüz altmış iki yılında doğmuştur. iki bin sekizde bir fil cinsel organı yaklaşık yüz cinsel organı yaklaşık bir yolcu uçağın ağırlığı yüz yirmi beş tondu.
Ne? Sen Alzheimer değil miydin? Ne? Ben Alzheimer mıydım?
Nasıl bir shit postu lan? <laughs> Hoş geldin Hilal. Evet.
Abime dedim ki PlayStation al. Ne alayım dedi. beş al dedim. Adam gitmiş beş tane almış.
Uy. Onu onu satıyor.
Sabah sabah okula mı gelinir amına koyayım
Ulan insan bu parayı nereden buluyor ya?
ya. Ananı.
Kız bana benziyor lan. <laughs> Lan. Şarkı.
Benim tek dostum aynadır. Çünkü ben ağladığım zaman o gülmez. O gülse zaten altına sıçarsın.
Gözleri çok güzel.
Ben size hediye olarak
Sana mı benziyor lan, kız at gibiydi. Kardeşim ben at gibi değil miyim? Ayıp ediyorsun.
bu kutuyu verdim. Hediyenizi heyecanla açtınız. Ee, bu bomboş. Ama bu yanlış. Kutunun içinde en azından hava var. Yani nereden baksanız bu kutu içinde on altı litre hava var.
Tabii. Geçen sarışın gök gözlü kızlar görünce
Kendini oynatıyor. Amanın konuşuyor.
Bok gibi dondurmayı, bu dondurmayı kurban etli dolaba koymuşlar. Möğlüyor amına koyduğumun çocuğu.
Möğlüyor amına koyayım.
Möğlüyor möğlüyor. Orospu.
It's a Rolls Royce and it come with umbrellas. twenty eighteen in that Porsche Carrera. Go your pouch. Rats in a quarter ounce.
Yapma işte be. Yapma onu be. Yani like çünkü içerik çıkarttı bize. Ama dediğim gibi tüm mimleri biliyordum ya. Yani ondan çok fazla gülemedim. Tüm mimleri bildiğim için.